Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuş yuvası kurabiye yapacağız. Kabımın içerisine 250 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurtayı kırarak tel çırpıcıyla çırpıyoruz. İçerisine 1 su bardağı nişastayı ilave ederek çırpmaya devam ediyorum. 1 paket kabartma tozumu ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde pasta unu ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Delikli duy ve sıkma torbası kullanarak kuş yuvası şeklini veriyorum.
Hamurumuzu çok katlı olarak ortası açık kalacak şekilde sıkıyoruz. Hamur çok yağlı olduğu için sonradan bu zaten yayma yapacaktır. 180 derecede alt üst fansız ayarda 20 dakika kadar kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Pişen ve soğuyan kurabiyelerimizin üzerine kakaolu pişmaniye koyuyoruz. Bir adet badem şekeri koyuyoruz ve kabımıza diziyoruz.
Birkaç tane kurabiyemi sade olarak şekillendirmiştim. Hepsini dizdikten sonra saklama kabımızda dinlendirmek için kaldırıyoruz. Kurabiyelerimizin dokusunu göstermek için bir tanesini elimde bölüyorum. Gördüğünüz gibi kum gibi dağılıyor. Çok güzel oldu. Kurabiyelerimizin yapımını tamamladık. Afiyet olsun.